Yani burada önemli olan tabii ki e, programın başında da bahsettiniz. E, öncelikli sebebi tedavi etmek gerekiyor değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle.
Bu bir tiroid hastalığı olabilir dediniz.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Hı hı.
Öncelikle sebebi tedavi etmek lazım. Teda- sebebi tedavi etmeden yapılan tedaviler başarısız sonuçlanır.
Peki. Lohusalık dönemi yine e, kadınların çok sıkıntı yaşadığı bir dönem, e, değil mi?
Evet.
Çok fazla saç dökülür, çok mutsuz eder ve de anneyi.
Evet.
E, bu noktada da mesela e, beklemek mi lazım yoksa nasıl bir şey öneriyorsunuz?
Şimdi lohusalıktaki saç dökülmesi fizyolojik bir dökülme aslında.
Evet.
Çünkü gebelikte artan growth faktörler, büyüme faktörleri ve hormonlar saçı canlandırıyor. Olması gerekenden daha güçlü saçlar oluyor kişilerin. Ondan sonra ne oluyor? Gebelik biter bitmez hormonlar düşüyor, growth faktörler düşüyor ve saçlarda bir dökülme sürecine girme dönemi başlıyor. Hani biraz evvel de söyledim, saç dökülmesi üç ay sürer.
Evet. Evet.
Saç dökülme sürecine girer saçlar ama saçımızda hala başımızda kalır o saçlar dedim. Kuruyan yaprakların dallarında kalması gibi, ağaçın üzerindeki sarı yaprakların ağacın dallarında kalması gibi başımızda da öyle sarı yaprak gibi cansız ama bulunan halen saç tel, başımızda kalan saç telleri vardır. İşte lohusalıkta da bu saçlar böylece dökülme sürecine girer ve başımızda kalır. Ama hepsi birden dökülme sürecine girdiği için üç ayın sonunda hepsi birden çok dökülür ve insanlar haklı olarak paniklerler. Aslında bu bir fizyolojik dönem. Bunun yeniden saçların mutlaka çıkacaktır geriye dönük olarak. O saçlar yerine yenileri gelecektir. Ama hızlandırmak için yine bu ürünü deneyebilirler. Ama beklemeleri halinde de saçları çıkacaktır.
Evet.
Ondan da endişeleri olmasın.
Peki bu tür ürünleri şimdi gebelik dönemi, bunun dışında lohusalık dönemi hassas dönemler olduğu için hani birçok ilaç kullanılamıyor bu dönemde. E, bu tür ürünler kullanılabilir mi?
Bizim nanoteknolojik losyonumuz kullanılabilir. E, Hap tavsiye etmiyorum ama losyon kullanılabilir.
Evet.
Losyon çünkü emilimi yok.
Evet.
Sadece saç kökünde etkili. E, losyonu saç köklerine sürmek suretiyle e, saç gelişimini hızlandırabilirler.
Evet.
Daha hızlı bir yeni e, saç e, gelişimine tanık olabilirler öylece. Ama bekleseler de zaten saçları zaman içerisinde gelecektir.
Hı hı. Peki. Bir izleyicimizin sorusu var. Der ki e, saç dökülmesi şikayetiyle gitmiş ve çinko tedavisi görmüş. Fakat çinko tedavisine rağmen hala saçlar dökülmeye devam ediyor gibi şikayeti var izleyicimizin.
Eğer tepeden açılma şeklindeyse, tepeden seyrelme şeklindeyse, erkek tipi saç dökülmesi ise çinko eksikliğine rağmen, çinkonun yerine konulmasına rağmen dökülmesi devam edebilir. Çünkü erkek tipi saç dökülmesinin sebebi tamamen genler ve hepimizde bulunan, erkeklerde daha fazla, kadınlarda daha az olmak üzere bulunan erkeklik hormonudur. Dolayısıyla da bu hormonlara bağlı olarak yüksekliği, düşüklüğü onlar test edilebilir. Ama yüksek olmasa bile tamamen genetik yatkınlığa bağlı saç dökülmesi görülebilir e, hanımda.
Yani çinko eksikliği giderildiği halde devam ediyorsa aklıma o geliyor. Ya bir başka sebep var saç dökülmesine yol açan ya da erkek tipi saç dökülmesi olduğu için çinko tek başına yetmedi.
Evet, peki.
Onlar da kullanabilirler bu nanoteknolojik ürünü.
Ee,
Kadın erkek kullanabilir. Evet.
kullanabiliyor. Peki. Ee, izleyicilerimizden sorular gelmeye devam ediyor. Hormon etkisini azaltma tedavisi nerede yapılmakta diye soruyor. Hormon etkisi herhalde... E...
Hormonun etkisini azaltma tedavisi yapmıyoruz biz.
Hı hı.
Biz nanoteknolojik ürünümüzle adeta saç köklerini zırh gibi koruyoruz.
Evet.
Nanoteknolojik ürün sürülüyor saç derisine, saç derisinden emiliyor. Ondan sonra geliyor saç köklerine bu etken maddeler, nanozomlar, nanoteknolojik maddeler geliyor. Saç köklerini güzelce zırh gibi saran bu şey koruyor.
Evet.
Ve hormonlar, bakın testosteron hormonu, dehidrotestosteron hormonu, bunlara karşı saç kökünü korumak suretiyle e, saç köklerinin kendi mecrasında e, doğru bir şekilde yürümesini, büyümesini sağlıyor. Yoksa hormonlara dokunmuyoruz.
Hı hı.
Hormonlar olduğu gibi geliyor ve tekrar sisteme kazanılıyor.
Evet.
Hiçbir şekilde hormonla oynanılmıyor bu tedavide.
Evet. İşte e, belki hani o anlamda bir yanılsama oldu izleyicimizde.
Evet.
Peki kadın erkek fark ediyor mu bu ürünü kullanırken?
Hayır.
Ya da mesela hani genelde saç tipine göre işte boyalı saçlar için, bunun dışında e, kadın için erkek için olmadığını söylediniz.
Hayır.
Ya da kuru saçlar için, yağlı saçlar için bu tür e, durumlara göre değişiyor mu?
Şimdi biz öyle bir ürün yaptık ki hem losyonumuz hem şampuanımız hem kadın tarafından kullanılsın hem erkek tarafından kullanılsın.
Hı hı. Evet.
Hem kuru saçlar kullanabilsin hem yağlı saçlar kullanabilsin. Yağlı saçların mekanizması saç dökülme mekanizmasıyla, saçın yağlanmasıyla saç dökülme mekanizması aynıdır. Dolayısıyla saç dökülmesini tedavi ederken yağlanmasını da beraber tedavi ediyor zaten otomatikman.
Evet. Hı hı.
Dolayısıyla da böyle bir ayrıma girmedik. Herkes gönül rahatlığıyla hiçbir yan etki olmaksızın kullanabilir. Hiçbir yan etkisi olmadığını biz kendi klinik çalışmalarımızda test ettik, gördük. Hiçbir yan etki tespit etmedik. Buna güvendiğimiz halde bunu desteklemek amacıyla, bunu, bunun sonunda saç köklerinde ne oluyor anlamak amacıyla Fransa'da bağımsız laboratuvarlara ürünümüzü gönderdik.
Evet.
Dünyanın en çok bilinen ürünü ve Türkiye'nin en çok bilinen ürününü beraber gönderdik. Bize dedik bunları kendi ürünümüzü ve onlarla bunlar, bunun etkisini karşılaştırın dedik. Yapılan karşılaştırmalı tedavi çalışmalarda, Fransa'da biyoalternatif laboratuvarlarında yapılan karşılaştırmalı çalışmalarda bize dendi ki bizim bugüne kadar test ettiğimiz en güçlü erkek tipi saç dökülmesini durduran ürün bu. Yapılan çalışmalarda diğer ürünlere karşı yüzde üç yüze kadar daha güçlü olduğu bize rapor edildi. Bir de ayrıca şu söylendi. Dendi ki bu Diğer ürünlerde toksisite yüzde otuz beşe kadar çıktığı halde bizim ürünümüzde yapılan toksisite testlerinde sıfır toksisite tespit edildi. Yani hiçbir yan etkisi yok, hiçbir zararı yok hücreye.
Evet.
Dolayısıyla güvenle herkes kullanabilir.
Evet, dolayısıyla hani ayrılması saç tipine göre veya e, cinsiyete göre herhangi bir ayrım söz konusu değil.
Raporlu. Evet. Hayır, hayır, hiçbir ayrım yok. Evet.
Peki müdahaleler e, konusunda ne diyorsunuz? Mesela e, özellikle kadınlarda çok sıkı toplanan saçlar veya e, sürekli hani başın kapalı olma halinde oksijenle temas etmeyen saçlar. Burada da problemler yaşanabilir mi?
Yok, hayır, hayır, hayır.
Hı hı.
Böyle bir şey yok.
Hı hı.
Yani çok aşırı gergin saçılan, çekilen saçlarda belki dolaşım problemi olabilir. O yönden zayıflama olabilir saçlarda. Ama kapalı saçlarda, o zaman kapalı bütün hanımların saçlarında problem olması gerekir.
Evet, hep böyle bir söylem vardır ya, hani saç hava almadığı için mi yaşanıyor acaba diye.
Yok öyle bir şey. Yok, hayır. Hayır, yok. Öyle bir şey yok.
Peki, bir telefonumuz var yine Fransa'dan. Alo.
Alo.
Merhaba Taner Bey, buyurun.
Ee, iyi günler Deniz Hanım.
Buyurun.
Ee, ben nanoteknolojik ürünün e, sürekli kullanılıp kullanılmayacağına dair e, aramıştım. Yani bir e, bir süresi var mı yok mu bunun?
Tedavi süreci nasıl devam ediyor? Peki, çok teşekkür ederiz sorunuz için. Şimdi tabii kullanılması gerektiğini söyledik ama ne kadar süreyle nasıl kullanmamız gerektiğini paylaşmadık belki.
Tabii. Şimdi e, ortalama bir dökülmede, yani alından saçlar geriye doğru çekilmeye başlamış, tepede saçlar seyrelmiş, e, buradaki saçlarda bir seyrelme varsa yaklaşık olarak bir beş altı ay, yedi ay maksimum e, kullanıldığında her gün gece losyonu sürüp sabah şampuanla yıkadığında e, gerçekten çok iyi neticeler alıyoruz. Saçları neredeyse eski kıvamına, eski dolgunluğuna kavuşabiliyor. Ama tabii ki bu tedavi e, biz hormonlara karşı koruyoruz. Yani hormonlara karşı ve genlere karşı kullandığımız sürece bir etki elde edebiliyoruz.
Evet.
O zaman ne yapmak lazım? İstenilen kıvama kavuştuğu zaman saçlar, istenilen dolgunluğa kavuştuğu zaman artık her gün tedavi etmek yerine haftada iki gün uygulamak suretiyle mevcut saçları korumak mümkün.
Evet. Evet. O zaman
Yani kazandığımız saçları korumak için de idame tedavi dediğimiz artık o bakım şeklinde tedavi değil de haftada iki kez bakım yapmak suretiyle saçlarını koruyabilirler.
evet.